Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Arkadaşlar bugün çok tartışılan bir konudan bahsedeceğiz. Fanusta balık beslenir mi? Bakın burada benim bir tane fanusum var. İçinde iki tane Japon balığım var. Şöyle geleyim. Bu da benim kendi yaptığım akvaryumum arkadaşlar. Onun içerisinde de üç tane Japon balığım var. Şu gördüğünüz tombik olan dişi. Onun yanında da iki tane erkek var. Bu arada arkadaşlar bakın bu akvaryumda ben e, bu dişiden yumurta aldım. E, fakat e, yumurtaları çok geç fark ettiğim için birçoğu mantarlaştı. E, bazılarını kurtardım. Onların yavrularını da size diğer videolarda göstereceğim. üç beş tanesini kurtarabildim çünkü. E, bunlar da yaşanmış tecrübeler. Şimdi arkadaşlar bunun da fanustan bir farkı yok, görüyorsunuz. E, burada beş litrelik bir su bidonunun ağzını bu şekilde kestim. Burada da üç litrelik bir turşu bidonu var. Bu cam bu arada. Bunların ağızlarını birbirine geçirdim. Teflon bantla iyice sıkı sıkı sardım. Bu bunun ağzına giriyor. Tam oturuyor böyle. Üzerini de böyle beyaz elektrik bandıyla sıkı sıkı sardım. Su kaçırmıyor. Güzel. Yaklaşık on litre falan su alıyor. Gayet de memnunum. Hani denemek için yapmıştım. Gayet de başarılı oldu. Bunun içinde de böyle bir tane Vivident sakızından yapmış olduğum bir iç filtre var. Onun yanında da krem kutusundan yaptım. Bu krem kutusundan yapmış olduğum filtreyi buradaki fanusta kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey göstereyim size. Şimdi e, bu yaklaşık balıklar bir aydır burada. Buradaki balıklarım da yaklaşık üç aydır buradalar ve suyun berraklığını görüyorsunuz, temizliğini görüyorsunuz. Aynı şekilde akvaryumdaki berraklığı da görüyorsunuz. Ben bunların hepsini size anlatacağım. Önce bir tripodumu yerleştireyim. Ondan sonra faydalı bilgilerin hepsini tek tek sıralayacağım. Nelere dikkat edilmesi gerekir? Fanusta beslenir mi, beslenmez mi? Hepsini tartışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de şu. Ee, biz sanıyoruz ki Japon balıkları havasız yaşar. Arkadaşlar Japon balığı da diğer balıklarda havasız bir şekilde yaşamazlar. Bu fanusta da olsa, diğer akvaryumlarda da olsa, daha büyük akvaryumlarda da olsa bu gerçek değişmez. O yüzden bu algıyı kafalarınızdan bir kere atın. Özellikle hobiye yeni başlayacak arkadaşlar için fanusta balık beslemek istiyorlarsa havasız fanusta balık beslemeyin arkadaşlar. Japon balıkları dirençli oldukları için sanıyorsunuz ki işte havasız bir şekilde yaşar. Aslında dilleri olsa da konuşsalar tamamen işkence çektiriyoruz hayvanlara.
E, bu doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. E, İkincisi arkadaşlar, e, çok tartışılan bir konu. İşte balıkların gözlerini kör ediyor ya da işte şaşı oluyor gibi e, söylentiler var. E, arkadaşlar bu da yanlış. Bu zaten resmi olarak açıklanmış ya da yani kanıtlanmış bir şey değil. E, o yüzden bu tarz e, söylentilere inanmayın. Balık sevdanızdan vazgeçmeyin. Siz fanusunuzu alın. Fanusta beslemek istiyorsanız balığınızı koyun. E, videoyu da sonuna kadar izleyin. Emin olun fanusta da beslerseniz, siz yeter ki beslemek isteyen her türlü beslersiniz. E, bu da ikinci doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Üçüncü doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de sürekli su değiştirmek. Şimdi arkadaşlar sürekli su değiştirdiğiniz zaman içerideki bakteri kültürünü de değiştirmiş oluyorsunuz. Ee, bir de suyu e, özellikle fanusta suyu değiştirirken içerideki dekorlarla beraber ya da kumuyla beraber ya da işte renkli taşlar koyuyorlar. Renkli taşlarla beraber komple temizleyip böyle güzelce bal dök yala yapıp tekrar balıkları koyuyorlar. E, bu da üçüncü doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Bunu kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Dip çekimi diye bir şey var. Fanusta da geçerli, diğer akvaryumlarda da geçerli. Suyu şu seviyelere kadar çekip böyle bir şırınga yardımıyla, mesela altmışlık bir şırınga alıp e, dipteki pislikleri şuraya kadar çekersiniz. Zaten pislikleri çekerken e, şu seviyelere su iner. Daha sonrasında da ben mesela e, buraya bir tane dekor koydum. Bunun üzeri, üzerine döktüğüm zaman su, kum vesaire taşlar dağılmıyor. Pislikler havaya kalkmıyor ki zaten pisliklerin çoğu da dipte şu anda. E, bu arada yaklaşık e, en başta da söyledim. Bir aydır su değişimi yapmıyorum. Balıklarım gayet neşesi yerinde. Suyum da tertemiz. E, bu da üçüncü doğru bilinen yanlış olarak söyledik. Şimdi arkadaşlar e, fanusta balık beslerken nelere dikkat edeceğiz? E, onlardan bahsedeyim size. Özellikle taban malzemesine çok dikkat edin arkadaşlar. Bu renkli taşları vesaire taşları kullanmayın. E, çünkü e, bu balık pisliklerini örtemiyor arkadaşlar bu taşlar ve suya sizin görmediğiniz salınımlar yapıyor ve e, siz anlamadığınız bir şekilde, yani bir sabah bir kalkıyorsunuz, aa balık ölmüş ya, halbuki ben işte yemini veriyordum, işte suyunu haftada bir değiştiriyordum, dip çekimini yapıyordum, onu yapıyordum, bunu yapıyordum. E, arkadaşlar bu taşlardan oluyor. Anlayamıyorsunuz balıkların nasıl öldüğünü. E, birincisi zemin malzemesi dedik. Ben bitki kumu koydum arkadaşlar. Bunlar iri taneli oluyor ama siz lav kırığı da kullanabilirsiniz. Lav kırığı da denedim. Lav kırığı da çok etkili. Lav kırığı vesaire e, bitki kumu koyduğunuz zaman e, bu kumlar dışkıları ve pislikleri dipte barındırıyor. Yukarı çıkmasına izin vermiyor ve suyu yumuşatıyor. E, dolayısıyla akvaryumunuzda bir berraklık zaten dip kumundan başlıyor arkadaşlar. İkincisi, çok fazla dekor kullanmayın. Zaten fanuslar küçük olduğu için e, Dekor kullanınca balıkların iyice yüzme alanını daraltıyorsunuz. Ee, bunu da yapmayın arkadaşlar. Ben sadece bir tane böyle deniz kabuğu gibi bir şey koydum. Bu görmüş olduklarınız da seramik. Onları da bakteri oluştursun diye iki tane attım. Zaten Japon balıklarım benim başka akvaryumdaydı. Lepisteslerim yavru yapınca, çok fazla yavru yapınca Japon balıklarımı fanusa aldım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, bu benim kendi yapmış olduğum iç filtrem. Şöyle de suyun berraklığını görebilirsiniz. Gerçekten bu suyu bir aydır değiştirmiyorum arkadaşlar. İnanmayan arkadaşlar olabilir belki de. Berraklığını görüyorsunuz. Ufak tefek partiküller mevcut. Bunu da zaten videoyu kapattıktan sonra temizleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu e, videonun başında da söylemiştim. E, krem kutusundan yaptım. İçerisinde bir tane hava taşı ve e, elyaf var. Burada da bir tane gene fanus ayarında küçük bir tane akvaryumum var. Burada da Red Tail lepisteslerim var arkadaşlar. İki tane erkek. Bunların dişileri gelecek. Ben özellikle böyle büyük kuyruklu seçtim. Dişileri en kısa zamanda gelecek. Balıklarımı da Şenola üretimden alıyorum arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Onun da linkini aşağı koyacağım zaten. Bu da çok küçük bir akvaryum. Buradan da küçük akvaryumda lepistes beslenmez. Isısı, e, ısıtıcı olmayan akvaryumlarda e, lepistes beslenmez diyen arkadaşlara kapak olsun. Bunlardan yavru bile aldım arkadaşlar bu akvaryumda. Öyle söyleyeyim. Sadece filtreleme sistemini de kendim yaptım. Bunu buradaki e, pipo filtreydi bu. Bu pipo filtreyi ben e, fanus için almıştım. E, daha sonra randıman alamayınca kendim böyle bir şey e, geliştirdim. İçerisinde seramik var arkadaşlar. E, karbon var. Bir de BioLife sünger koydum. E, Valla bir yalan olmasın, yine bir buçuk aydır temizlemiyorum. Benim çok vaktim kalmıyor arkadaşlar. Yani çok sıkı çalışıyorum. Çok sıkı çalıştığım için de çok fazla vaktim kalmıyor. O yüzden de böyle kendimce bir şeyler geliştiriyorum. Hani hem hayvanlar rahatsız olmasın, hem de böyle temiz bir görüntü alayım diye. Gördüğünüz gibi dipte böyle yem artıkları falan oluyor. Çok böyle ayda bir kere ya da ayda iki kere zaman buldukça hafta sonları dip çekimini yapıyorum. Gayet de keyifleri yerinde. Dediğim gibi hani bunlardan bu akvaryumda yavru bile aldım. Bunun fanusla ya da şuradaki akvaryumla hiçbir farkı yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hatta bu da yirmi lira, bu da yirmi lira. Arkadaşlar bu tarz filtrelerin yapımı için ayrı videolar çekeceğim. Dediğim gibi içerisinde sadece elyaf ve hava taşı var. Bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Yani bunu yaptığınız zaman hem pislikleri toplamış oluyor. Zaten lav karı da pisliklerin çoğunu altta tutmuş oluyor. Hem bakteri oluşmasını sağlıyor ve bu şekilde balıklarınız keyifli, yem artıklarının olmadığı, mantar hastalığının vesaire olmadığı fanus elde edebiliyorsunuz. İkinci konuya geleyim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Gerçi yeni başlayan arkadaşların çoğu bilmiyorlardır ama bu su değişimi yaparken özellikle ısı değişimi olduğu zaman balıklar mantar oluyor ya da beyaz benek hastalığı oluyor vesaire hastalıklara yakalanıyor arkadaşlar. Bunu engellemek için su değişimlerinin ısısını aynı tutmanız gerekiyor ve e, hani ısıtıcınız yok ise ben şöyle bir şey yaptım, şöyle göstereyim. E, burada benim bir tane çalışma masamda bir tane lambam vardı. Bunu böyle geceleri açıyorum çünkü gece şey ısı değerleri değiştiği için gece arkadaşlara bunu açıyorum. Evde klimamı da açıyorum. Yani ısı değişimi olmuş olsa bile bu onu birazcık da olsa dengeliyor. Aynı zamanda buradaki akvaryumuma da çok yakın olduğu için buradaki ısı dengesini de bu şekilde çok da az da olsa e, nadir atlatmış oluyoruz. E, kışın da zaten ev sıcaklığı yirmi dört yirmi beş dereceden aşağı düşmüyor arkadaşlar. Bilmiyorum, hani balıklarınızı beslediğiniz yer de önemli tabii ama yani mesela lepistesler genelde soğuk soğuk sularda yaşamaz diye bir söylenti var. Ben ona da inanmıyorum arkadaşlar. Bu lepistes balıkları da soğuk sularda yaşıyorlar. Yani doğada da soğuk havalarda nasıl yaşıyorlarsa burada da yaşayabilir. Önemli olan ısı değerini çok fazla birdenbire düşürmemek. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki su sıcaklığı diyelim ki yirmi dört yirmi beş derece. Siz bunu birdenbire on altı derecelere düşürürseniz balıklarınızın hepsi ölür. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buna dikkat ettiğiniz sürece bu akvaryumda da ısıtıcı olmadan lepistes balığı besleyebilirsiniz veya lepistes türü balıklar besleyebilirsiniz. Bu da tartışmaya açık arkadaşlar. Ben kendim besliyorum. Söylentilere de inanmıyorum. Siz de besleyebilirsiniz. Hatta fanusta bile besleyebilirsiniz. Şu anda yaz ayındayız. Fanusta da besleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Dediğim gibi yeter ki su değerlerini eşit tutmaya çalışın. Bunu yaptığınız sürece istediğiniz balığı fanusta besleyebilirsiniz. İstediğiniz balığı derken yani lepistes türü balıkları besleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin keyfi yerinde. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu videoyu izlediyseniz sonuna kadar fanusta e, nasıl balık beslenir, e, beslenirken neye dikkat etmemiz gerekiyor size aktarmaya çalıştım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Diğer videoları da bilgilerimle sizle tek tek paylaşacağım. Diğer balıklarımda, diğer akvaryumlarımda, yavrularımızı da hepsini çekeceğiz inşallah. O videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.